Tamam. <laughs> Aha yardım. Hop. <laughs> Bir şeyler yapmamız lazım artık.
Çok iyi.
Hoppala. Güzel. Oba. Hoppala. <laughs> Selam TR Shaco temsilcisi sevenleri. Bugünkü maçımızda çok güzel o beklenen AP Shaco videosu geliyor arkadaşlar. Bakalım sizlerle beraber, ben de uzun zamandır AP Shaco oynamıyordum. Bayağı bir oldu hatta. Sizlerle beraber oynayacağız. İlk önce şöyle bir kollarımızı çemirleyelim. Şöyle bir gerilelim, bir ısınalım böyle. Oo, tamamdır. Ah, ah.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye. Neden bu kadar ciddisin?
AP Shaco dediğim gibi uzun zamandır oynamıyordum. Ben normalde AP değil de işte AD Shaco'ya alışık olduğum için biraz zorlanacağımı düşünüyorum. Hani böyle gaza gelip atlayıp düz vuruşla falan kesmeye çalışacağımı düşünüyorum. Fakat AP Shaco şöyle bir şey. Düşünün ki bambaşka bir çar oynuyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Box'ları kontrol etmek böyle AP Shaco'da en önemli şey zaten. Box'ları kontrol ettikten sonra devamı takır takır gelecektir. Lulu'dan karasat çıkartır mıyız? Şöyle bir karasat alalım. Tamam. Siz onu halledin isterseniz. Ben hiç oynamayacağım oraya. Öldü değil mi? Güzel. Geldim oraya. Takıl ona bir sen. Çok güzel çocuk. Karasat da aldık. Hop tamam. Niye sıçra attın kanki sen mesela? Ben zaten <laughs> alıyordum. Şöyle bir bakalım Warwick neredeymiş. Oyna Garen. Oyna kardeşim. Güzel. Tamam. <laughs> İyi gidiyoruz. Süperiz şu an. Sakin kral. Yok kanki, bende öyle bir dünya yok. Bugün neşem yerimde. Bugün ben bu oyunu size zindan etmek için, AP Shaco'nun gücünü göstermek için, hatta bakalım seversek artık hep AP Shaco oynayıp daha çok delirtiriz. Çünkü AD'nin artık bir anlamı kalmadı. Aşırı nerfledi. Hiçbir build'le adam akıllı oynayamıyoruz. Yani sadece kışkırtmaya yönelik oyun çevirebiliyorum ama oyun kazandırmıyor AD Shaco artık bence. Ya da bana öyle geliyor ama ben artık yani şu aralar AD Shaco'ya pek olumlu bakmıyorum. Belki bir düzeltirler yeni şeyler falan, ne bileyim. Gelirim ben oraya. Güzel, sıçrası gitti. <laughs> Hemen W'ye vererekten devam ediyoruz. Yanlışlıkla sürekli elim E'ye gidiyor ama vermemem lazım. Dur. Bir dönüş alacağım. Şöyle bir tane de çizme. Tamam, güzel. Tam istediğim şekilde itemlerimi de dizdim. Biraz etraftan sağdan soldan karasat toplasam hiç de fena olmaz aslında. Yasuo oynarsa ona ben de giderim.
Oraya geliyorum. Geliyorum. Az bir şey dayanması lazım bizim çocuğun. Ölme. Tamam kanki geldim. Ben de. İki tane kara hasat var orada. Tamam. Öldü o. <laughs> Warwick'e oynayacağım hemen buradan. Temizinden. Warwick burada değilse taşlarında. Güzel. Dur bakayım sen yerinde. Adam ol. Bunu sana salmayacağım dostum. Üzgünüm. Bugün değil. 6 oldum. Çok sinirliyim şu an. Warwick gelmeden ben bunu da alırım bu arada. Aha. Benim kopyama vur kanki sen. Şöyle bir vurduk. Tamam. <laughs> Çok güzel. Üzgünüm. Aha yardım. Hop. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok iyi. <laughs> Warwick buraya gelecek. Gelmeden hemen bir şeyler yapmamız lazım artık. Oy, mükemmel abicim, yeni. Tamamdır. Ben böyle çok güzel bir şekilde ilerlerim. Kanka salda. Kara asat almak istemiştim. Salacağım gelince söz. <laughs> Bakalım salacak mıyım acaba? Sol sağ. Aa dur bir dakika. İptal et. Çizme bitirelim. Daha iyi. Zaten ilk itemimiz hazır. Bence gayet güzel gidiyoruz. AP Shaco bizim için yeni bir başlangıç olabilir aslında. Ben ADC'yim ama AP'de ayrı tatlı yani. Seni sıçran yoktur umarım çocuk. Hop. Tamam. <laughs> Oo, çık kanki çık çık çık. Geldim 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 geldim. Ona bir tane vursun benim şeyler. Güzel. <laughs> Hoş takas. Severim böyle takasları. Şimdi şöyle bir şuraya box'ları yığalım. Aha. Ne işin var çocuk senin burada? Yardım. Yardım.
Güzel. Hadi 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 hadi. Hayır! Oba! Hadi be, nasıl öldüm ben ya? Ölmemem gerekiyordu orada be. Neyse dur. Sıkıntı değil. Gayet iyi ilerliyoruz. Motivasyonumuzu düşürmememiz lazım. 7-1 bir Shaco'yuz. Dakika daha 10. 10 kara hasatımız var. Her şey mükemmel çıtırında. TR Shaco temsilcisi ne demek? TR Shaco temsilcisi. Türkiye'de Shaco oyuncularının çok böyle ibne olduğunu biliyorsunuz. <laughs> Hani böyle sinir eden bir motivasyona sahip olduğunu biliyorsunuz. Hem kendi takımına hem karşı takımı çıldırttığını biliyorsunuz. Buna yönelik oyuncuları temsil eden Shaco burada arkadaşlar. Ama yalnız küfürlerinizi lütfen kendinize saklayın. Benim keyfim zaten gayet yerinde. Ben burada şu an eğlence amaçlı sizlere içerik üretiyorum. İzleyip biraz gülün, eğlenin diye. Çekmeye de devam edeceğim derken şuna bir oynarız. Baksa takılsan çok güzel olurdu kanki sen be. Neyse sıkıntı değil, yapacak bir şey yok. Geldim oraya. Kolay gelsin, ben geldim. Hoppala. Güzel. Ova. Güzel. Hoppala. <laughs> Bu da benimki. Geliyorum geliyorum, sakın ölme. Sakın ölme. <laughs> Hop, ben buna yettim. Ölmedi ama sıkıntı yok. Karasat aldık. Bu hala benim şeyle savaşıyor mu Warwick? Güzel. <laughs>
Azıcık daha yaklaş. İşte geliyorum. Geldim oraya.
Geldim kanki ona. Hadi be. Tamam güzel. Warwick, redine mi gidiyorsun sen çocuk? <laughs> İzle. Aha. O çocuk buraya gelirse öldü mü? Güzel. <laughs> Karasat alsaydık ondan daha iyi olacaktı. O şimdi tekrar buraya gelecek.
Tamam. Çarpımız kaç vuruyor? 900 vuruyor. İyi, aldık bunu da. Aha. Öldük mü? Öldük maalesef. <laughs> Neyse dur, sıkıntı değil. Tamam, çok güzel. Şimdi ormanımızı hızlıca ilerletebiliriz. Önümüze gelen ormanı kesebilecek güce sahibiz. Şimdi şuraya bir box atacağım. Çocukların gelmesine ithafen. Warwick 9 level olmuşsun aslanım. En son çok gerideydin sen. <laughs> Kudurmuş. Sen buradan geleceğim Warwick, ben seni biliyorum. Oraya bir totem katacağım. Oraya oynamamız lazım ya biraz sanki. Buraya boxlarımızı yerleştirelim. Bu çocuklar buraya fena oynayacaklar. Aha. Hadi be. Güzel. Ondan karasat alırsam çok güzel olur benim için. Hadi be. Onu kaçıramayız. Dur bakayım sen orada. Oha. Ben ölüyordum la, az kalsın. Neyse, sıkıntı değil. Ben döneceğim kardeş. İtem çıkacağım. Siz oynayın ona. 9 levelde kaldık takılı biz ya. Level almamız lazım biraz ha. Şöyle ikinci olarak E'ye vereceğim. İlk başta Q'ya verdim ama E'den devam etsek daha mantıklı gibi geldi bu maç bana. Geldim aslanım. Hadi be. Sen de ölürsün diye düşünüyorum. Benim E skillimi yedikten sonra yaşamana imkan yok kardeş. Kaçamazsın. Ne? Ha! Lan nasıl kaçtı? Abo, kaçırdık valla. Oh, ama biz de yakalandık. Sıçtık. <laughs> Eğlendim ama yine güzeldi. Bekle dur. Tekrardan geliyorum.
Bir varım bir yokum.
Hop o gitti. Ondan garasat alalım. Tamam güzel. <laughs>
Neden bu kadar ciddisin?
Aha. Warwick. Neyi kovalıyorsun aslanım? Hop. Hadi be. <laughs> Oba. Güzel. Ulti atacaksın mı sen? Şöyle bir şey deneyebilir miyiz? Sizce denenir mi böyle bir şey? Öldün mü? Hadi. <laughs> Çok iyi. İşte bu. <laughs> Lulu. <laughs> Takıl bakayım ona. Bak bak bak. Güzel vuruyoruz. Bak bak bak. Hayır. Hayır. <laughs> Bu arada ben sevdim AP Shaco'yu. <laughs> Delirdi lan bizim karakter bu arada. Birazdan çok fena. Hayır ne suru, saçmalamayın. Bu kadar kısa bir oyun olamaz. Daha ben full build olacaktım. Neyse olsun, yine de eğlenceli güzel bir maçtı. Katlanamadıkları için sur verdiğini düşünüyorum. Sizi seviyorum. Eğer beğendiyseniz
Ne yapman gerektiğini söyletme bana.
Hoşça kalın.